Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Hepinize Belçika'dan iyi günler, iyi akşamlar, iyi geceler, günaydın, tünaydın artık. Günün hangi saatinde izliyorsanız yani bu videoları böyle hani günlük yüklüyorum ama dediğim gibi önceki videoda da söyledim. Belki bu videoyu 5 yıl sonra izleyeceksiniz. Veya belki bir akşam izleyeceksiniz veya bir gece. Ben de zaten büyük ihtimal bu videoyu bu akşam vesaire yükleyeceğim. Çünkü dışarı çıktım. İşte arkadaşlarla vesaire görüşeceğim. Eve geldim ettim demem akşamı bulur. Evet. Bugün 31 Mayıs herhalde, evet. Bu ay 31 herhalde çekiyor. 31 Mayıs olması lazım bugün. 31 Mayıs Pazar 2020. Hemen şöyle hatta kontrol edeyim. Evet arkadaşlar, bugün 31 Mayıs 2020 Pazar günü. Biliyorsunuz bu haftaya böyle başladığımda dedim ki bu hafta ne olursa olsun sigortalı sigortasız bir iş bulacağım ve çalışacağım. Bu kafadayım. Bu işte şartlanmadayım kendimce dedim size. Ve bu hafta içinde siz yaptıklarımı gördünüz yani. Herhalde 3 veya 4 video oldu bu hafta içinde çektiğim. Bununla beraber artık 4 mü olacak, 5 mi olacak, öyle bir şey. Yani bu süreçte, bu 6-7 aylık benim Belçika'da yaşama sürecimde ne biçim bir sesi var otobüsün ya. Bu 6-7 aylık Belçika'daki yaşama sürecimde biliyorsunuz yani birçok şeyi burada yaptıklarımı, neler yaşadığımı, birçok şeyi size aktardım. Ve hani aranızda bazı insanlar yani böyle bazıları bilerek yani Belçika'da yaşayan arkadaşlardan hani böyle eleştiriler geliyordu. Bak şunu şunu yapmamışsın veya yapabilirsin diye. Bazen de böyle burayı bilmeden, burada Belçika'daki düzeni, yaşamı, hayatı bilmeden işte yazan arkadaşlar oluyordu, Türkiye'de yaşayanlar. İşte ya sen hani iş bulamıyorum diyorsun da şunu şunu yaptın mı? Hani şu iş mi seçiyorsun? İşte çalışmak mı istemiyorsun? Vesaire diye çok yazan oluyordu. Halen de belki yorumlara yazmasanız bile böyle düşünenler vardır. Ama bu haftayı en azından izleyenler, takip edenler az çok benim artık bu hafta içinde hani iş bulmak için neler yaptığımı, neler denediğimi gördünüz. Dün çektiğim videoda biraz daha hani aslında yine genel yelpazede anlattım yani neler yaptığımı bütün hafta boyunca. Bu hafta hani bu videoda yine anlatmayacağım size. Ama hani işte resmi devlet kurumlarının iş bulma sistemleri üzerinden, işte aracı kurumların işte iş bulma, eleman bulma siteleri üzerinden, Sonra Facebook grupları üzerinden, çevremdeki arkadaşlar üzerinden, sonra kendim bizzat hani eleman ihtiyacı olmasa bile çevremdeki işte yaşadığım şehirdeki böyle görüşebildiğim işte numarasını ve e-mail adresini bulabildiğim, mail adreslerini bulabildiğim insanlara ulaştım, şirketlere ulaştım. Ve hani birçok şeyi denedim. Dün anlattım size yani birçok arkadaşlar hani inşaatta işte atıyorum yani amelelik diyebileceğimiz işten atıyorum bir ofis işine veya gıda sektöründe mutfakta çalışan elemandan işte garsonluk işine veya satış elemanından böyle temizlik işine, yani birçok farklı işe başvurdum, başvuruyorum ve sadece şunu yapmak istedim. Bu hafta içerisinde hani o iyiyi çağırarak, yani güzel enerjiyi, o yani kötü enerji yerine güzel bir enerji vererek, olumlu bir enerji vererek ve hani gayretimi de arttırarak aslında bu bir yıl yani 6-7 ay içerisinde yaptıklarımı tek bir seferde yani böyle toplu halde yaparsam sonuç elde edebilir miyim? İşte yani ne olacak bakalım, hani bir de hani birçoğunuz diyor ya işte şunu yapmadım bunu yapmadım. Yani hepsini bu hafta içerisinde yaptım. Diyorum yani aslında videolarda, bir önceki videoda da söyledim size. Hani aklınıza başka bir şey geliyorsa hani söyleyin yani. Hani ne yapacağım? Bunun dışında üzerime tişört mü bastırayım ben iş arıyorum diye. Hani bunun artık bu kadar yaptığım şey dışında bir o kalıyor herhalde. Neyse. Dün videoyu kapattıktan sonra, biliyorsunuz dün de bir video çekmiştim. Dün videoyu kapattıktan sonra işte öğle saatleri falan da herhalde video çektiğim zamanlar. Ortalama o civarlardaydı. Ne yaptım? Dün videoyu kapattıktan sonra işte bir tane burada bir toptan gıda işte satışı yapan bir toptancı vardı. Onu da birkaç arkadaşım söylemişti. Bir iki arkadaşım dedi oraya da başvurabilirsin. Sonra ne yaptım? Oraya başvurdum. Yani aradım. Eleman ihtiyacı var mı diye. O da açan arkadaş dedi hani ben de dedi burada çalışanım. O yüzden bilmiyorum. Mail adresimize mail atın dedi. Ondan sonra mail adresini CV'mi yolladım. Sonra birkaç arkadaşla görüştüm telefonda. Gündüz, akşam vesaire. Onlar da yine söyledim iş aradığımı. İşte aklında olsun vesaire diye. Sonra bir tane arkadaşım böyle yazılım işte ne diyorlar ona, web tasarım falan yapan bir arkadaşım. Bir tane beyaz eşya mağazasının işte eleman ihtiyacı olduğunu söyledi. Burada benim yaşadığım şehirde. Kendisi de o işte beyaz eşya dükkanının sitesini falan yapıyormuş. Yani Türk bir beyaz eşya mağazası. Onun eleman aradığını söyledi. Numarasını verdi. Görüştüm. O da hani görüştüğüm kişi işte WhatsApp'tan CV'ni yolla dedi. Yolladım.
Sonra dönüş yapmadı. Bugün yazdım kendim hani olumlu veya olumsuz dönüş yapmadınız diye. O da şey dedi, hani yoğundum falan, bugün bakacağım dedi CV'ne. Sonra bir 15-20 dakika sonra veya yarım saat sonra falan cevap yazdı. İşte yarın olmadı görüşelim diye. Yani pazartesi için. Bir yüz yüze görüşelim dedi. Bakalım hani böyle ehliyetimin olmaması biraz bir dezavantaj benim için. Çünkü şey falan duydum hani hem mağaza içinde çalışacak eleman hem de böyle işte atıyorum alınan ürünleri, beyaz eşyalar falan hani teslimata da götürecek bir eleman arıyor diye. Şu an işte ehliyetimin geçerli olmaması, Türkiye'de aldığım ehliyetim bir dezavantaj. Bakalım. Bu hafta ile ilgili bu kadar yani. Şu an için belki bu kadar görüştüğüm, işte ulaştığım insanlardan bir geri dönüş gelirse bugün hani geceye kadar belki bir video daha çekebilirim. Hani akşam belki bugün ikinci bir video gelebilir son anda. Ama zaten bu videoyu akşam yükleyeceğim. Hani bir cevap gelmezse, böyle bir değişiklik olmazsa bu videoyu yüklerim. Zaten bu da bu haftanın son videosu olmuş olur. Ha belki şu olabilir. Güzel bir netice, bir sonuç gelirse bu videoyu yüklemem, direkt başka bir video yüklerim. Orada size anlatırım ne olduğunu. Ama onun dışında şu an için bir değişiklik yok. Yani yapabileceğim de çok bir şey kalmadı. Bu haftayla ilgili yani önümüzdeki hafta illaki iş aramaya, iş bulmaya devam edeceğim. Belki bu hafta yaptığım görüşmelerden, başvurulardan sonuç belki haftaya gelebilir. Ama bu hafta için çok, yani bugün yapacağım başka hiçbir şey kalmadı. Yani görüşebileceğim çevremdeki hani herkesle görüştüm neredeyse. Yani en azından hani samimiyetine inandığım, hani en azından hani bu bir şey söyle, hani en azından belki bir aklında bir yerde eleman ihtiyacı olsa bana söyleyebilir diyeceğim. Hani ya yakın hissettim kendimi insanlarla. Görüştüm. Hani arada görüşmedim, hani böyle yani dünya umurunda olmayan, yani seni takmayacak insanlarla görüşmedim zaten. Ama onun dışında görüşebileceğim herkesle görüştüm. İnternetten yazabileceğim her yere yazdım. Sonra CV gönderebileceğim her yere görüştüm. Arayabildiğim her yere, yani en azından benim bildiğim kadarıyla bu yaşadığım Anvers şehrindeki Türk şirketlerin birçoğuna yazdım. Yani tabii ki hepsine yazmadım ya, belki 6-7 veya 10 yerle görüşmüş. Belki görüşmemişimdir bile, yani 5-6 yerdir. Ama hani onun dışında bilmiyorum, başka burada arayabileceğim, görüşebileceğim şirketlerin ismini vesaire bilmiyorum. Çevremdeki arkadaşlara da sordum. Hani onların söylediklerinden vesaire de aradım onları. Ama onun dışında maalesef hani bugün itibariyle hani dedik ya bu hafta iş bulacağım, öyle veya böyle bulacağım. Hani bununla ilgili yapabileceğim artık benim hiçbir şey yok. Hani vardır ya, ağı şeyi atarsınız, suya atarsınız ağı. Ondan sonra atıyorum ya da oltaya atarsınız. Zili takarsınız şeye, oltaya beklersiniz. Ben de artık onu yaptım yani yapabileceğim her şeyi yaptım. Bundan sonra artık bana gelen geri dönüşlerden belki 12'ye kadar Yani bu hafta dedik yani öyle iş bulacağız diye. Bu hafta 12'ye kadar, yani bugün 12'ye kadar bir şey gelirse yine size buradan ulaştırırım. Bakalım. Bu hafta gerçekten dolu dolu geçirdim ve yapmayacağım birçok şey yaptım. Hani ya ben yapamam abi bunu, hani insanlara hep ya iş arıyorum veya telefonda rastgele arayıp eleman arıyor musunuz vesaire. Çok yaptığım şey değil de. Ama bakalım ne sonuç çıkar bilmiyorum. Belki bu ikinci bir video yükleyebileceğim için bu videoyu da çok uzatmak istemiyorum. Yine 10 dakika olmuş. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Bakalım. Yani belki bu videoyu hiç yüklemeyeceğim. İkinci bir video yükleyeceğim güzel bir haberle. Belki de bu videoyu yükleyeceğim. Ama şunu unutmayın. Hani üzerime düşen her şeyi bu hafta yaptım. Ama tabii bundan sonra da yapmaya devam edeceğim. En azından sadece bu bir haftayı denemiş olduk. Neler yapabilirim, ne sonuç elde edebilirim diye. Şimdilik bir şey yok. Bakalım arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum videoyu izlediğiniz için. Kanala abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Görüşleriniz, fikirleriniz benim için önemli. Altta bulunan yorum kısmına veya açıklama kısmına sosyal medya hesabımı yazıyorum, Instagram hesabını. Oradan da bana ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler.